Görüşürüz beyler. Nereye gidiyor yine, içmiş bu savaş çıkaracak değil mi? Dıgıdık dıgıdık dıgıdık.
Size Katranca Kralı'nın şartlarını sunuyorum. Eğer ordunuzu hemen buradan çekip götürürseniz hepinize ormandan yeni tarlalar verilecek. Ayrıca Katranca deresinden rahatça kum çekebileceksiniz. Redkit salağına da söyle bu arada Facebook'taki bütün Katrancalı kızları silsin, tamam mı? Hey!
Kes lan tıraşı.
Muhtar, bu Ramazan Voluz.
Ramazan dataşak ne havadan?
Temizleyeceğim seni ya.
Kaç tanesin sen be?
Ama düğün evinde iki bira içtim be. İşte mandıranın şartları. Şimdiye kadar kaçırdığınız gümecileri kazlarıyla beraber geri vereceksiniz. Ayrıca yaktığınız gümelerin de zararını karşılayacaksınız. Bunları yaparsanız anlaşırız. Yok yapmazsanız küspe almaya giderken tabab eskiden dolaşırsınız.
<laughs> Abi bu NATO, NATO yolu var ya be. Karabatak'tan gideriz, ne var altı iki dakika. He?
Daha bitmedi. Gitmenize izin vermeden önce komutanınız buraya gelecek ve benimle sagalaçka oynayacak. Ayrıca bundan sonra kestiğiniz pancarların şumalarında ergene yatacaksınız. Bizim sığır yiyecek onları.
Ayda.
Ben söyledim çağırmayın bu manyağı.
He. Şimdi beni iyi dinleyin. Gidip iki kasa bira alıyorsunuz, tamam mı? Ben ayılmaya başladım. Bir de iki e, eski kaşar alın.
Veresiye mi oğlum, verdin mi para?
Bırak şimdi parayı be oğlum. Ben. Gidin kahvede eli kılıç tutan ne kadar adam varsa Gulit, Redkit hepsini alın. Hatta gidin muhtarı alın, Mahmut da gelsin bastonla. Yürü be fışkı!
Abi bu kızını bir yakalayayım, asacağım onu Vodafone direğine. Göreceksiniz.
Davut! Geç atların başına! Cep telefonlarını kapayın.
Birinci Ergene Muharebesi'nde Kırıkköy'ünde desteğini arkasına alan Katranca Muhtarlığı karşısında Büyük Mandıra ordusunu görünce afalladı. Savaş sonunda havada uçuşan kellelerin daha çok Katranca ve Kırıkköylülere ait olduğu anlaşıldı. Yıllar süren kanlı savaşlar sonunda tekrardan düşman kuvvetleriyle ticari ilişkilere başlandı. Keferolar!